Evet. Annesiyle Alperen geliyor. Geçiyorlar. Mehmet abi geliyor. Muazzez ablayla beraber. Harikalar. Çok fenalar. Şimdi Talha Tuğra Yıldırım geliyor. Geliyor. Ters döndü biraz. Talha Tuğra gidiyor. Orada bir kaza. Barış Yıldırım geçti. Aman. Karıştı oralar. Herkes birbirine çarptı. Normal şartlarda insanlar birbirine vursa kavga çıkar ama şu an her şey, herkes neşeli. Evet Mehmet abi, fikirlerini alabilir miyiz? Ne hissediyorsun abi?
Vallahi böyle bir şey yok ya.
Değil mi?
Millet Uludağ'da falan kayıyor. Kayak mesela bizim Uludağ.
Evet. Şimdi şöyle bir şey oldu. Herkes birbirine çarpıyor ya.
Evet.
Buradan geçerken.
O ayrı bir de.
Normalde buradan birisine geçerken çarpsan sana nedir? Hayırdır hemşerindir.
Tabii, küfür
Değil mi? Küfür eder. Ama bugün herkes birbirine çarptığı için gülüyor.
Kavga her an meselesi.
Aynen.
Burada kavga etmedim.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Kaymaz mı? Çok güzel kayıyor.
Evet. Muazzez,
Çok güzel eğleniyoruz.
çok güzel eğleniyorsunuz.
Evet. Kayıyoruz. Çocukluğumuzu hatırlıyoruz.
Bir tespitte bulunabilir miyim? Normal şartlarda şimdi şurada Cevat abi olsa, sen buradan aşağı geçerken Cevat abiye vursan mesela atıyorum. Cevat abi der ki hayırdır hemşerim bana niye omuz attın? Ama burada şimdi herkes birbirine bir şiddetle vuruyor ama herkes komik, gülüyor. Herkes gayet iyi.
Evet. Aynen. Evet, aynen.
Cevat abiye vursam gene sesini çıkartmaz.
Yok yani normalde belki çıkartmaz da hani.
Ya tabii normalde mesela şey yapsam bana hani niye şey yapıyorsun?
Tabii canım, niye omuz atıyorsun bana diyor.
Ama şimdi mesela herkes bu şey yapıyor ama yani eğleniyorsun sonuçta.
<laughs> Tamam ablacığım.
Güzel.
Eyvallah.
Çocukluğumuzu hatırladık.
Tamam. Ben de sizi kaydediyorum bugünün anısına. Tamam. Bekliyorum ben şimdi. Evet, Talha Tuğra Yıldırım geliyor. Nerede? Zannedersem bu öndeki Talha. <laughs> Vay süper. Evet. Oo. Orada bir kaza oldu ufak. Biraz da yukarıdan aşağı çekeceğim. Ma geliyor. Kaçla kaçla geliyor.
Nereye gidiyorum?
<laughs>